Yunanistan yeniden bir provokasyon peşinde.
Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in yine tepki çeken bir e, ziyareti vardı. E, Bodrum'un karşısındaki Kos ve Keçi Adaları'na gitti. Hatta oradan bir paylaşım da yaptı. Yunan lider Türkiye'ye üstü kapalı mesaj yolladı. Instagram hesabında Keçi Adası'nın fotoğrafını paylaştı. Ege'nin mavisinin Yunan bayrağının mavisiyle buluştuğu yer diye yazdı. Şimdi Keçi Adası Lozan Anlaşması'na göre tıpkı Kardak Kayalıkları gibi Türkiye'nin egemenliğinde. Ancak Yunanistan adayı işgal altında tutuyor. Yunan liderin Bodrum'un sekiz mil açığındaki adalara ziyaretinin zamanlaması da dikkat çekti. E, Türkiye, Yunanistan'ın Ege'deki adaları hukuka aykırı şekilde silahlandırmasına tepkisini sert dille ifade ediyor. E, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu şakamız yok, blöf yapmıyoruz diyerek Yunanistan adalarını silahlandırmaktan vazgeçmezse egemenlik e, tartışması başlar ifadesini kullanmıştı.
Denizin dibi bugünkü boş konuşanların dedeleriyle dolup taşmaktadır.
Görüldüğü kadarıyla Yunanistan tarihten hiç ders almamıştır. Anadolu'dan kaçarken enselerinden yakalanan Yunan askerlerinin Ege'ye nasıl döküldüğünü, bir daha karaya çıkarlarsa, dünyayı başlarına nasıl geçireceğimizi, bu küçücük ülke sanıyorum hafızasından da çıkarmıştır. Yunanistan, tarihe Kardak krizi olarak geçen olayı unutmuşa benziyor. Bir daha hatırlatalım istedik. Sizler için Kardak krizinde yaşananları ve dönemin Başbakanı Tansu Çiller'in tarihe geçen sözlerini tekrar derledim. Buyurun Kardak krizi.
Bize toprak verilmez. Bizde tek çakıl taşı verilmez. Bizde can verilir ama çakıl taşı verilmez. O zaman nedir? O zaman tek bir yol var. O bayrak inecek, o asker gidecek. Tek bir yolu var.
Mesele Kardak krizi değildir. Mesele Ege Denizi hakimiyetidir.
Bu asker gidecektir, bu bayrak inecektir.
Yıl bin dokuz yüz doksan beş. Figen Akat isimli Türk gemisi Yunanistan'da İmia denilen Kardak kayalıklarına çarparak karaya oturdu. Geminin kaptanı Türkiye'den yardım istedi. Yunanistan'sa size ancak biz yardım edebiliriz dedi. Bodrum'un altı kilometre açığındaki iki kaya parçası savaşın eşiğine getirdi. Önce bir Yunan papaz yanındaki birkaç kişiyle birlikte kayalıklara çıktı, Yunan bayrağı dikti. Misilleme gecikmedi. İzmirli bir grup gazeteci de adaya çıktı, Yunan bayrağını Türk bayrağıyla değiştirdi. Ve yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı günü krizi başlatan hareket geldi. Yunanistan bu kez donanmasıyla kayalığı kuşattı, bayrağını dikti.
Bu kuşatma Ankara'da tepki uyandırdı. Acil güvenlik toplantısı yapıldı. Donanma müdahaleye hazırlandı. Krizi yakından izleyen Amerika'nın tavrı hem net hem de sertti. İlk kurşunu kim sıkarsa karşısında bizi bulur dedi. O dönem Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel krizin diplomatik yollarla çözülmesini istiyor. Başbakan Tansu Çiller ise kesin konuşuyordu.
Bu asker gidecektir, bu bayrak inecek. Bu asker gidecektir, bu bayrak inecek.
Peki otuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı gününü otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan altıya bağlayan gece o hareket esnasında neler yaşandı?
kırk kişilik SAT ekibi İstanbul'dan Bodrum'a geldi ve görev hazırlıklarına başladı. Operasyon için üç telsiz kodu belirlendi. Şimşek bir talimatı SAT komandolarının Gümüşlük'ten hareket ettiğini, Şimşek iki talimatı komandoların kayalıklara ulaştığını ve Şimşek üç talimatı da Türk bayrağının göndere çekildiğini ifade edecekti. Türk ve Yunan gemileriyle hücum botları Kardak kayalıkları etrafında konuşlanmış beklemekteydi. Saat bir otuzda SAT ekibi iki botla operasyona katıldı. Ve saat bir kırk beşte Türk bayrağı göndere çekildi. Bayrağın değiştirildiğini fark eden Yunan donanması kayalıkların üzerine kontrol amaçlı bir helikopter gönderdi. Ve günün ilk ışıklarıyla iki tarafta askerlerini geri çekti. Kriz son bulmuştu. SAT timinin yapması gereken tek bir şey kalmıştı: eve dönmek.
sekize çeyrek kala gibi bir mesaj geldi. Dendi ki iki adadaki her iki tarafın askerleri kendi bayraklarını alarak adayı terk edecekler. Saat sekizi çeyrek geçe gibi, yani bir on beş dakika kadar geç indirdim ve bizim ayrılmamız sekiz buçuğu buldu. Ee, işte kendimizce o zaman belki bulduğumuz bir duygusal bir çözüm ama en azından Yunanlardan sonra kendi adamızı terk etmiş olduk.
İşte o kırk dört saatlik gergin bekleyişin kahramanları operasyonun yirmi üçüncü yılında Kardak Harekatı'nı şu cümlelerle anlatıyor.
Yataktan kaldırıldıktan yirmi beş saat kırk dakika sonra işte sekiz yüz kilometre ötede bir adacıkta SAT ekibi, SAT timi, SAT personeli oraya bir bay- Türk bayrağını dikti.
Biz tek bir mermi dahi atmadan gerçekten etkili bir operasyon gerçekleştirmiş olduk.
Operasyon çok başarılı bir sızma harekatıydı.
Bizler için çok basit ama sonuçlar açısından çok ciddi e, sonuçlar doğuran bir harekattı.
Evet.
Hiçbir zaman bizim oraya nasıl çıktığımızı bilemediler.
Biz vatanımız uğruna canını feda etmeye hazır askerler olarak Görevimizi yerine getirdik.
Türkiye ile Yunanistan'ı savaşın eşiğine getiren ve otuz bir Ocak'taki çıkarmayla yeni boyut kazanan Kardak Harekatı, Türkiye'nin yakın tarihte savaşa en çok yaklaştığı operasyon olarak hafızalarda, tarihte yerini ve önemini koruyor.
Yunanistan yeniden bir provokasyon peşinde. Ünlü bir Sevil haritası denen bir harita var. Yunanistan o hayalindeki haritada Yunanistan Güney Kıbrıs'la kendisini birleştiriyor. Yani Yunanistan bilinçli olarak statüsü belli olmayan coğrafi formasyonlar meselesinde Keçi Adası'nı yapıyor ve ikisi de Türkiye'nin deyim yerindeyse burnunun dibinde ve e, bilinçli olarak bakın ben bunu yapıyorum, beraberinde de Türkiye'yi her tarafta şikayet etme ve haritaya paylaşma yönünde bir yaklaşım içine giriyor. Yunanistan e, Türkiye'ye tek başına mukabele edemeyeceğini biliyor. Eş zamanlı olarak bir yandan e, silahlanarak, aşırı derece silahlanarak, bir yandan topraklarını A B D'ye peşkeş çekerek, bir yandan Avrupa Birliği'ni kullanarak, bir yandan da bazı bölgesel konjonktürel dengeleri kullanarak Türkiye karşısında bir cephe oluşturmaya çalışıyor. Şimdi Türkiye hiçbir zaman Yunanistan'la aynı klasmana bir ülke değil. Yani bir orta büyüklükte veya büyük devlet, e, bölgesel ve küresel etkisi olan bir devlet olarak Türkiye ile Yunanistan'ı karşılaştıramayız. Kıyaslamak bile evet. Abes. Ama dikkat etmemiz gereken mesele, Yunanistan sadece tek başına değil diğer aktörlerle de hareket ederek Türkiye'nin alanını daraltmaya çalışıyor. Bazı aktörler de bunu kullanıyor açıkçası, Türkiye'nin manevra alanını daraltmak için. İkili yaptığı anlaşmalar aslında birçok NATO üyesi ülke, hatta Yunan halkı tarafından da eleştirel e, durumda. Özellikle bir e, ekonomik durum nedeniyle yapmış oldukları o aşırı silahlanmanın ortaya çıkaracağı sonuçlar. İkincisi, topraklarını A B D'ye bu kadar açmasıyla, çok fazla üs tahsis etmesiyle ortaya çıkan bazı sosyal sorunlar da zaten Yunanistan'da kısa vadede olacaktır. Büyük ölçüde Yunanistan Avrupa Birliği platformunu kullanarak ve e, özellikle A B D ile yakın ilişkilerini kullanarak Türkiye'nin üzerine gelmeye çalışacaktır ama her zaman için söylüyorum, e, Türkiye için Yunanistan'la ilişkiler veya Yunanistan'dan kaynaklanan sorunlar hiçbir zaman birinci e, öncelik maddesi olmadı. Velev ki olsa bile e, Türkiye için enerjisinin sadece bir kısmını buraya harcaması yetecektir. Ama tabii ki ihtiyatlı olmakta, dikkatli olmakta fayda var. Zaten görünen o ki bizim almış olduğumuz önlemler ve e, yapmayı öngördüğümüz faaliyetler de Yunanistan'ın bu tür maksimalist eylemlerine karşı göz yummayacağımızın, göz ardı etmeyeceğimizin bir göstergesi.